Bunun üzerine Agamemnon ayağa kalktı. Kan başına sıçramış, içi kapkara bir öfkeyle kabarmış. Gözleri kıvılcımlar saçan Agamemnon.
Okçu tanrı musibetler yağdırıyorsa bunun kızı serbest bırakmak istemediğinden olduğunu söyledi. Evet, o kızı yanımda tutmayı çok arzu ediyorum, dedi Agamemnon.
Homeros'u okumuşsun. Peki ismini aldığın kralın Truvalıları yenebilmek için inandığı tanrılara bir kızı kurban etmek istediğini bilir miydin? Homeros bunu yazmaz.
Agamemnon, Truvalılardan intikam alma hırsıyla tasvip edilmesi mümkün olmayan şeyler de yapmış. Evet, İntikam böyledir.
İntikam. Demek ki Hristiyan olsa dahi hala Nemesis'in adaleti temsil ettiğine inanan bir ailen varmış ki sana bu ismi vermişler. Sen de ataların gibi mi düşünürsün? İntikam adalet midir?
Aksine bu fikirle atalarımın zehirlendiğini düşünüyorum. Gücümü intikamdan değil, sanattan alırım. Öldürmem, yaşatırım. Şehre ve size hizmet etmeyi de bundan istiyorum. Ee, sanatım yaşasın diye.
Peki ya Truvalılar? Onların intikamı? O ne olacak?
Ee, Truvalıların intikamı iki kere alındı.
Emin misin?
Evet, ilkini Truva'yı sonsuza kadar hatırlatacak bir hikaye yazarak Homeros aldı. Bir sanatçı gibi. İkincisini de bir Yunan şehrine hileyle değil, mertçe girerek siz. Üstelik öldürmek yerine yaşatıyorsunuz.
Zeki birisin, bilgili de. İşime yarayabilirsin. Lakin birdenbire gelen şeylere pek güvenmem. Truvalılara gönderilen o tahta at gibi. Şimdi söyle bana, sana ne de güveneyim? Ya sen de daha önce hizmetime girenler gibi, Plethon gibi ihaneti seçersen?
Tek gayem bu şehre ve size hizmet etmek. Ve de ömrümün son yıllarında refah içinde yaşamak. Bana izin verin. Agamemnon'la aynı ismi taşıyor olabilirim.
Ama inanın ruhum Homeros'tur.
Çok yaşlısın. Hayallerimi resmetmek istesen ellerin titrer. Meydana çıksan belin bükülür. Ben sana istediğini verebilirim. Peki ya sen? Bu yaşında benim için ne yapabilirsin?
İşittim ki şehre büyük bir medrese yapıyormuşsunuz. Ee, bakmayın yaşlı göründüğüme. Aklım hala yerinde. Hayal ettiğiniz her şeyi ama her şeyi resmedebilirim.
Ne istersin yani? Medreseyi mi inşa etmek dilersin?
Hayır sultanım ama orada tüm bildiklerimi öğreteceğim talebeler yetiştirmek isterim. Onların yapacağı eserlerle bu şehirde ailem gibi iz bırakmak istiyorum.
Bak Agamemnon, bu şehir gayrı ailenin yaptığı şehir Konstantinopol değil. Bir İslam beldesi olan İslambol'dur. Lakin teklifini de dediklerini de düşüneceğim. Şimdi, şimdi çıkabilirsin.